Bir rahatlayayım biraz.
Bugün nasıl oldu?
İyiyim, iyiyim. Allah'a şükür. Her gün daha iyiyim.
İyisin değil mi? Daha iyisin. Su içmek ister misin?
Her bir yudum su ver içecek.
Gün üçüncü bardağını içiyor.
Evet.
Şimdi ben koyayım. Hadi bismillah. Şifa olsun inşallah.
Elhamdülillah, şükürler olsun. Allah razı olsun.
Hamdolsun. Allah şifa versin inşallah.
Şimdi tarihini tam hatırlamıyorum da on yıl önce aile hekimine genel kontrole gittik. Tahlil etti. Tahlil sonucunda bizi nefroloğa sevk ettiler. Nefrologda da e, yüzde otuz altı ile yakalandık. Teşhis, tedavi, tedavi. Sonra diyalize başladık. Diyaliz sonunda da hocalarımızın tavsiyesiyle önce eşimle organ nakli için bir inceleme yaptık. Eşimin organları uydu ama böbrek hastalıklı çıkınca olmadı. Oradan da bir kadavraya çevirdiler. İşte on yıldır bekliyoruz. Allah nasip etti. Verenlerden Allah razı olsun. Makamı cennet olsun. Diyalizli hastalar şey, şöyle söyleyeyim size. En basit bir örnek vereyim. Haftası dört gün. İş günü diyaliz. Diyaliz oluyor, geliyor yatıyor. Hiçbir iş yapmıyor. on yıldır suya şey, hasretim. Hatta örneğini de verdim. Benim kız çocuğum var. Şöyle büyük bir bardağı vardı. Daha cumartesi günü, bu cumartesi. Mutfakta o bardağı gördüm, içinde de suyu gördüm. Dedim ya ben bu, bu su bardağından böyle kana kana su içmeye ihtiyacı Allah bana nasip edecek mi dedim. Pazar günü o telefon geldi. Suya hasret. Ben kadavradan nakil olduk. Bu, bu hastalık başına gelmeyen bilmiyor. Başına gelecek gibi bilen. Başına geldikten sonra o kadavra nakline yazıldıktan sonra şu E-Devlet olayı da rahatlayınca E-Devlet'ten girdim. Seçenek var ya, hangi organ istiyorsan tek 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 seçebiliyorsun. Genelde seçiyorsun. Sadece böbrekte verebiliyorsun, sadece kalpte verebiliyorsun, sadece karaciğerde verebiliyorsun. Bir düğmeye basıyorsun, oluyorsun sen bağışçı. Bir yere gitmene gerek yok. Hiç kimseye ihtiyacın yok. Yaptım ben de devlet üzerinden yaptım ben ya hastalıklı halimle yani. Diyalize. Ben hayatım kurtuldu yani Allah'a şükür. Beş günde ben hayatım geriye doğru hızlı bir şekilde akmaya başladı ya. Su içmek.
Su.
İçiyorsunuz.
İçmeye başladık da. Yani de, şimdi şu anda yavaş yavaş çıkartıyoruz da. Suya kavuştuk ya. Gerisi hikaye. Ama sağlıklı bir insan olarak sokakta gezeceğiz, işimizi yapacağız. Orada da, o da başka bir şey ya. Sadece su olarak düşünme. Şimdi Allah nasip ederse kendimize gelir kalkarsa ayağa, haftanın yedi günü normal bir insan olarak normal bir insanın yaşantısını yaşamaya başlayacağız. Ben emekli olduktan sonra Antalya şehir merkezine üç defa, üç defa hastaneye geldim. Bir defa da bir işim vardı, oraya geldim. Antalya merkezini unuttum. Gelmiyorum. Evde, diyalizde. Gezmek yok ki, yoktu. Yapamıyordum, korkuyordum, çekiniyordum. Hastalıktan da, şundan da, kendinden de şey diyorsun. Evden içeri, işten eve. Şimdi Allah nasip ederse kendimize gelecek. Biraz da sosyal hayata atılırız biraz.